Herkese merhaba. Bu haftanın videosunda üniversitede hocalarla iletişime geçerken nelere dikkat etmeliyiz? Bunlardan bahsedeceğiz. Ben bu videoda özellikle e-mail üzerine yoğunlaştım ve videoyu iki kısma ayırdım. İlk kısım kendi tanıdığınız hocalarınız olabilir ya da tanımadığınız hocalarınız olabilir. Ana hatlarıyla bir e-mail yazarken nasıl yazılması lazım? Bundan bahsedeceğim. Hem Türkçe hem İngilizce kelime örnekleriyle vereceğim bu kısmı. İkinci kısma da özellikle tanımadığımız hocalarla iletişime geçerken bunlar şu amaçlarla olabilir. Erasmus değişim programı için başvuru yapıyor olabilirsiniz ya da farklı değişim programları için hocalara e-mail atarak başvuru yapmanız gerekebilir. Aynı şekilde yüksek lisans ya da doktora başvurularında da hocalarla iletişime geçerken o yazacağınız e-maillerde nasıl yazmanız lazım, hangi bilgileri vermeniz lazım, nelere odaklanmanız lazım, bunlardan bahsedeceğim kendi tecrübelerimden yola çıkarak. O yüzden eğer ilginizi ilk kısım çekmiyorsa direkt ikinci kısma da geçebilirsiniz. Eğer ilk kez karşılaşıyorsak ben uzman fizyoterapist Beyza Tayfur. Şu anda İngiltere'de doktoramın son senesindeyim ve bu YouTube kanalında sizlerle akademik tecrübelerimi paylaşıyorum. Eğer ilginizi çekiyorsa lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Evet, biliyorsunuz e-mail artık özellikle pandeminin de başlamasıyla ana iletişim aracımız oldu. Özellikle de akademide. Biz bile yüksek lisans doktora seviyesinde bazen günde onlarca e-mail alıyoruz. Hocaları siz düşünün, günde yüzlerce e-mail alan hocalar bile var. O yüzden biz e-mail yazarken gerçekten hem hocanın vaktinden çalmayacak hem de kendimiz de yazarken aşırı aşırı vakit harcamayacağımız şekilde kendi isteğimizi karşıya düzgün bir şekilde anlatacak şekilde yazmamız lazım. O yüzden de bu anlatacağım ufak detaylar size bu konuda faydalı olacak. Öncelikle e-mail yazarken akademik anlamda iletişim kurmak için ana hatlarıyla nelere dikkat etmemiz lazım o kısımdan başlayalım. Bu anlatacaklarımın çoğu size basit gelebilir ama öyle e-mailler alıyorum ki ben bile diyorum ki yani hiç kimse öğretmedi size nasıl e-mail yazılacağını. O yüzden bu ufak bilgileri de vermek istedim bu videonun içinde. Öncelikle akademik anlamda iletişim kuruyorsak hocalarımızla kesinlikle senli benli yazmayacağız. İngilizce'de dear diye başlayıp sonrasında genellikle doktorasını aldıysa profesör, associate profesör gibi yazılmaz. Direkt doktor diye yazılır. Dear doctor, sonra da soy ismi şeklinde başlayabilirsiniz. Hey, selam, hi tarzı şeyler yazmıyoruz. Türkçe'de de yine sayın hocam şeklinde yazabilirsiniz eğer tanıyorsanız. Türkçe'de genellikle profesör ya da işte associate, yardımcı doçent tarzı şeyler daha çok kullanılıyor. Onlarla birlikte sayın hocam şeklinde yazabilirsiniz. Hitap ettikten sonra ilk cümlede hafif bir böyle hoş bir cümle kurabilirsiniz.
Başlangıç olarak.
Mesela İngilizce için I hope this email finds you well tarzı ya da umarım her şey yolunda gidiyordur tarzı Türkçe'de de.
Bu yine hani hoş bir başlangıç olur e-mailinize. Bu kibarlık cümlemizi ekledikten sonra kendimizi tanıtıyoruz. Burada da sizi eğer hiç tanımıyorsa çok kısaca kendinizi tanıtın. Mesela ben nasıl yazarım? İşte ben işte Beyza Tayfur, şu anda şu okulda doktora yapıyorum, son senemdeyim gibi kısaca. Ya da işte siz nasıl yazabilirsiniz eğer üniversitede öğrenciyseniz, ben işte isim soy isim, şu anda şu okulda şu bölümde öğrenci olarak bulunuyorum. 2. sınıf, 3. sınıf öğrencisiyim gibi. Ya da daha önce karşılaştıysanız ben işte yine isim soy isim, sizinle şu konferansta tanışmıştık diye hatırlatabilirsiniz. Çünkü kendinizi tanıttınız ya da hatırlattınız kim olduğunuzu, sonrasında kısaca konuyu yazacağız. Burada soru mu soracaksınız ya da bilgi almak mı istiyorsunuz? Neyse direkt konuya girmeniz lazım. İşte şöyle yazabilirsiniz. Sizinle iletişime geçme sebebim, hatırlarsanız konferansta şöyle bir konu konuşmuştuk. Bu ne olabilir? Ortak bir çalışma yapmayla ilgili sizinle ufak bir başlangıç toplantısı yapmak isterim tarzı bir şey yazabilirsiniz. Ya da notlarla ilgili yazacaksınız. Sizinle iletişime geçme sebebim şu dersin notlarında şu kısımda eksikler var, onunla ilgili bilgi almaktı gibi olabilir. Bu konu kısmını çok böyle uzun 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 hikaye gibi anlatmamaya çalışın. Az ve öz, derdiniz neyse direkt onu yazın. Hem karşıdaki insanın anlaması açısından hem de sizin derdinizi net bir şekilde söyleyebilmeniz açısından burası önemli. Çünkü bazen e-mailler geliyor, 2 sayfa yazmış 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 öğrenci ama ne istediği belli değil. <laughs> Anlayamıyoruz. O yüzden olabildiğince ana soruna, ana istediğiniz şeye odaklanarak hiç eksik bilgi de vermeden tabii bütün o gerekli olan bilgileri vererek olabildiğince kısa ve öz bir şekilde yazmaya çalışın bu kısmı. Derdinizi anlattıktan sonra da artık şöyle bir kapanış cümlesi yazabilirsiniz. İşte looking forward to hearing from you ya da işte Türkçe'de işte cevabınızı duymak için sabırsızlanıyorum. Olur mu? Olur sanırım. <laughs> Türkçe'de böyle de yazabilirsiniz. Bu şekilde bir kapanış yapacağız. En sonunda da zaten saygılarımla ya da best regards İngilizce içinde yazarak konuyu bitireceğiz. Ondan sonrasında da artık kendi imzamız olacak tabii e-mailin en sonunda. Ne olabilir? İşte isim soy isim, hangi mesela öğrenciyseniz şu işte student, PhD student, doktora öğrencisiyseniz ya da örneğin mesleğiniz varsa lisansı bitirdiyseniz kendi mesleğiniz virgül ondan sonra öğrenciliğiniz. Mesela benimki şöyle: Beyza Tayfur virgül sports physiotherapist virgül PhD student. Ondan sonra da kendi departmanım, üniversitem, ülke. O şekilde yazıyorum. Bu kısmı mutlaka yazın ki sizin hani yine kendinizi tanıtmak açısından özet bir şekilde o imzanız da bulunsun sürekli. Bütün bu e-maili yazdıktan sonra da mutlaka bir proofreading yapın. Yani en baştan sona okuyun. Bazen kelimeler yanlış yazılmış olabiliyor, tuhaf eksikler falan filan olabiliyor. En baştan bir okuyup kontrol edin ve öyle gönderin. Ek olarak burada söylememe gerek yok ama emoji vesaire kullanmamanız gerekiyor biliyorsunuz.
Ve artık akademide.
En son olarak da subject, konu kısmı da çok önemli. Burada çünkü eğer acilse mesela mesele Büyük harflerle yazabilirsiniz belki o konu kısmına. İlgisini çekecek şekilde hocanın. Ya da örneğin başvurular için yapıyorsanız ve kendi funding'i olan, kendi bursu olan bir öğrenciyseniz hocanın ilgisini çekebilecek ne var? Mesela fully funded student, self-funded student gibi başında büyük harflerle yazıp sonrasında hani application for bilmem ne bilmem ne bölümü öğrenciliği gibi yazabilirsiniz. Bu konularda hani o konu kısmını iyi kullanmak önemli. Çünkü ilk gördüğü şey e-mail gelince kişinin o konu kısmı. O yüzden orayı olabildiğince güzel kullanmaya çalışın. Şimdi ikinci kısımdaysa üniversite değişim programlarındaki başvurular ya da birlikte çalışma için atılacak e-maillerde nelere dikkat etmemiz lazım? Bunlardan bahsedelim. Eğer Erasmus, Research Exchange tarzı programlarla iletişime geçecekseniz hocanızla ya da hocanız olmasını <laughs> istediğiniz kişilerle diyeyim. Kopyala yapıştır e-mailleri 100 tane hocaya atmak çok mantıklı değil. Mutlaka geri dönenler olur. Ama mesela kendi hocamla konuştuğum bir konudan bahsedeyim. Kendisi bana şöyle bir açıklamada bulunmuştu. Böyle bir öğrenci başvurusu geldi bize. Onu zaten dedi bize özel mi yazmışlar? İşte muhtemelen 100 üniversiteye daha yollamışlardır zaten. Hani ben onların çoğuna dönmüyorum bile dedi. Ki düşününce aslında ben de onun yaptığını mantıklı buluyorum. Neden? Çünkü öğrenci zaten yüzlerce yere aynı e-maili attıysa bunu biz e-mailden anlayabiliyoruz. Demek ki gerçekten senin bölümün onun için önemli değil. Neresi olursa olur. İlla orayı isteyeyim gibi bir derdi yok. İlla şu konuda çalışayım gibi bir derdi yok. Aman olsun da neresi olsun tarzı bir kafada. Böyle bir öğrenciye biz çok fazla hani çok sıcak bakmıyoruz açıkçası söylemek gerekirse. O yüzden olabildiği kadar hocaya ve okula özel olarak yazmaya çalışın bu e-maillerinizi. Bunun için de tabii ki araştırmanızı önceden yapmanız gerekiyor. Ev ödevinizi <laughs> yapmanız gerekiyor yani bir nevi. Üniversitenin web sayfalarını mutlaka inceleyin. Hocanın mutlaka araştırmalarını okuyun. O research grubunun, araştırma grubunun çalışmalarını okuyun. Kimler var grupta okuyun. En son yaptıkları yayınları okuyabilirsiniz. Ve bu okuduklarınız size aslında neden özel olarak oraya gitmek istiyorsunuz hakkında fikir verecek. Bu sizin de faydanız olacak. Sadece kabulü almak için bunu yapın demiyorum tabii ki. Bu zaten sizin kendiliğinizden yapmanız gereken bir şey. Çünkü siz gittiğinizde gerçekten size faydalı olsun isteyeceksiniz o gittiğiniz yerin. Ve siz de bir şey katabilecek olacaksınız karşılıklı olarak hani gittiğiniz yere. O yüzden bu araştırmayı yapmak çok çok önemli. O yüzden e-mail'de de bu yaptığımız araştırmanın sonuçlarına göre bir e-mail yazıyor olacağız. Bu araştırmayı yaptıktan sonra açıklarken işte şu sebepten gelmek istiyorum, bu sebepten gelmek istiyorum. Sizin şu makalenizi okudum, çok ilgimi çekti. Ben de bu konularda eğer araştırma yaptıysanız bir araştırma yapmıştım tarzı bir şey yazabilirsiniz. Ya da Bu araştırma sizin hedefleriniz için ya da uzun dönemdeki kariyeriniz için nasıl faydalı olacak, bunları yazabilirsiniz. Örneğin siz şu alanda çalışıyorsunuz, şu tarz bir metodoloji uyguluyorsunuz araştırmalarınızda. Ben de aynı alanda çalışıyorum ama bu metodolojiyle hiç çalışmadım. Eğer sizin okulunuza, sizin bölümünüzde, araştırma grubunuza gelirsem 2-3 aylığına bu metodolojiyi güzel öğrenebileceğimi düşünüyorum ve hem sizin araştırmanıza katkı sağlayabileceğimi hem de kendime bu metodolojiyi öğrenerek uzun dönemde kariyerim için katkı sağlayabileceğimi düşünüyorum. O yüzden sizinle çalışmak istiyorum gibi böyle detaylı, özel, spesifik bir e-mail çok çok daha bizim ilgimizi çeker, hocaların ilgisini çeker kabulü alabilmek açısından. Şimdi onlar neden bizim için önemli anlattık ama ek olarak ben neden sizin için önemliyim? Öğrenci neden bizim için önemli? Biz öğrenciyi neden isteyelim? Bizi öğrenci olarak neden istesinler? Bu kısım da önemli. Bunu da yazmanız lazım. Burada birazcık kendinizi satmanız gerekiyor. Bu kötü anlamda kullanmıyorum, kendinizi satmanız gerekiyor. Yani olmayan bir şeyi varmış gibi göstermek değil. Ama siz nasıl bir katkı sağlayabilirsiniz gideceğiniz yere, onu yazmanız gerekiyor. Mutlaka işte dediğim gibi ben şu alanlarda çalıştım, şu konularda çalıştım, bu konularda tecrübeliyim, bilgim var ya da klinik tecrübem var gibi şeyleri yazın. Hani bu alanda bilgili olduğum için sizinle çalışırken size de şu açıdan faydalı olabileceğimi düşünüyorum gibi o kısımda mutlaka yazmayı unutmayın. En sonunda da genellikle bu konuları hani yüz yüze tartışabilmek için bir toplantı ayarlayabilirsek çok sevinirim tarzı bir istekte bulunabilirsiniz. Çünkü aslında bu hani e-mail üzerinden halledeyim, alın işte benim başvuru belgem bu, doldurup bana yollayın tarzı değil de gerçekten konuyla ilgili derinlemesine konuşmak istediğinizi, ciddiyetinizi, gerçekten orayı istediğinizi gösteren bir şey toplantı yapmak istemeniz. O yüzden bunu da mutlaka düşünün. Bir toplantı yaparak yüz yüze görüşmek her zaman sadece e-mail ile anlaşmaktan daha iyidir. Son olarak da şunlardan bahsedeyim. Eğer ki siz e-mailinizi yazdınız, sonra okudunuz, işte sayın şu şu dear bilmem ne okudunuz. E-mail'e şöyle bakın. Ben bu e-mail'in başındaki <laughs> ismi değiştirsem, adresi değiştirsem başka bir okula aynı şekilde atabilir miyim? Eğer cevabınız evetse muhtemelen o e-mail olmamıştır. Copy paste, kopyala yapıştır bir e-maildir. O yüzden dediğim gibi bu özel bilgileri, özel istekleri mutlaka yazarak o e-mail attığınız hocaya, o bölüme spesifik olarak oluşturmuş e-mailler atmaya çalışın. Böyle olduğu zaman size geri dönüş yapma olasılıkları çok daha yüksek olacak ve kabul alma olasılığınız da daha yüksek olacak. Hem de size daha faydalı olacak sonrasında oraya gitmenizde. En başta söylediğim bu aşırı uzatmayın, gereksiz bilgi vermeyin kısmı burada da geçerli. Yine bu anlattığım bilgilerin hepsini olabildiğince az ve öz bir şekilde verebilirseniz hem karşıdaki kişinin vaktinden çok çalmamış olursunuz hem de siz aşırı uzun saatler harcamamış olursunuz bir e-mail yazmak için. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.